Nedir mühim mesele bu saatte?
Bulduk kumandan.
Silahları mı?
Silahları.
Emin misin?
İstihbaratın beni yanıltmaz kumandan.
Bizim mevkimizin dışı.
Tehlikeli olacağı aşikar. Kolay olmasını ummuyorduk zaten. Eğer müsaadeniz olursa ben bugün hazırlık yapıp yarın Şafak'la birlikte yola çıkmak istiyorum. Kendime bir manga seçeceğim.
Kimi istiyorsan al. En güvendiğin adamlar olsun.
Andreas mı?
Menemen'deki isyancılardanmış. Yaralandığı için hastaneye götürmüşler. Andreas da arkadaşın mıydı?
Ohi. Tanımıyorum.
Bu kez rezalet çıkarmadan görevini yerine getirirsin o halde. Bul o askeri. Diğerleriyle aynı cezayı alacağından emin ol.
Emredersiniz kumandanım.
Gir.
Menemen'de muvaffak olan askerlerimiz geldiler kumandan.
O zaman o muzaffer askerlerimizi karşılayalım albay. Yaralı bir askeri bulmaktan aciz misin? Yoksa yufka yüreğin mi mani oldu?
Bugüne kadar bana verdiğiniz her vazifeyi yerine getirdim.
O askerin kaçmasına yardım ettiğine dair en ufak bir şüphem olursa...
O askeri bulduğumda size ve Yunan ordusuna ihanetin bedelini ödeyecek. Şüpheniz olmasın.
aramaya devam et o vakit.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.